Fethiye'de Hava Oyunları Festivali devam ediyor. Türk Hava Kurumu Kayyum Heyeti Başkan Vekili Mustafa Cihat Feslihan açıklamalarda bulundu.
Biz de Fethiye'de olmaktan dolayı çok mutluluk duyuyoruz Türk Hava Kurumu olarak. Ee, güzel bir günde buradayız. Ülkemizin her yerinde olduğu gibi Fethiye'de de düzenlenen bu tür etkinliklere Türk Hava Kurumu olarak destek veriyoruz. Ee, ve çocuklarımıza, gençlerimize, e, etkinliklerin yapıldığı bölgelerdeki toplumumuza e, havacılığı sevdirmek, benimsetmek, tanıtmak amacıyla e, bu etkinlikleri e, destekliyoruz. E, burada tabii Fethiye'deki Hava Oyunları e, Festivali artık yavaş yavaş gelenekselleştiğini gördük. E, bundan da havacılık anlamında da çok mutluluk duyuyoruz. E, burada da gördüğünüz üzere Türk Hava Kurumu olarak e, balon faaliyetleri, yamaç paraşütü, yine motorlu yamaç paraşütü ekiplerimizle beraber bu alanlarda da bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. E, bu katılım da gayet güzel. E, bu tür etkinliklerin ben artarak devam etmesini temenni ediyorum. E, Türk Hava Kurumu olarak da e, her zaman bu etkinliklerin içerisinde yer alacağımızı da belirtmek istiyorum. Biz e, az önce de belirttiğim gibi e, ülkemizin her yerinde e, bu tür havacılık anlamında düzenlenen etkinlikleri desteklediğimiz gibi Fethiye'yi de destekliyoruz. E, Fethiye'de havacılık anlamında belli bir noktaya gelmiş bir e, ilçemiz. E, buradaki bu etkinliklerin de e, gün geçtikçe daha kapsamlı hale geldiğini görüyoruz. E, sadece bir iki gün içerisinde değil, daha haftaya yaygın bir şekilde havacılık faaliyetleri düzenleniyor. Hava Oyunları Festivali'ne dönüşmüş durumda. E, biz tabii Fethiye'ye de bu katkıyı sunmaktan dolayı mutluyuz.